Selam. Bugün bir takipçim için bir mezuniyet elbisesi dikeceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak üst etek ve şort etek kalıplarımı keserek başlıyorum. Dikmeye şort etekten başlayacağım ve şort eteğin arka ve ön parçasının ağ kısımlarını dikiyorum. Daha sonra ön ve arka ağı birbiriyle birleştiriyorum gösterdiğim şekilde. Yan tarafı dikiyorum ve diğer tarafa da fermuar ekleyeceğiz. Fermuarımı hem üst eteğe hem de şort eteğe diktim. Fermuarı dikmeden önce alt kısımları kıvırıp dikmiştim. Daha sonra ön kuşaklarımı dikiyorum. Bu kuşaklar oldukça uzun olması gerekiyor ki bağlanabilsin. Kuşakları diktikten sonra şort etek ve kuşakları birbiriyle birleştiriyorum bel hizasından. Daha sonra diktiğim bu kısmı büzdürdüm. Son olarak bele daha iyi oturması için arkaya bir lastik ekledim. Ve sonuç bu şekilde oldu. Bence çok tatlı bir elbise. Aslında başka birinden rica etmiş ama yetişmeyeceği söylendiği için benden rica etti. Ben de çok şükür yetiştirebildim. Umarım siz de seversiniz. E o zaman bir sonrakinde görüşürüz. Öptüm.